Köy düğünündeyiz.
Bu ne bu?
Davul.
Bu ne bu? Köy düğünündeyiz ki. Bu hareket nedir?
Abi
Evet, yüzüyor muyuz? Nedir bu ne?
Ay evet, bu nedir bu? Yani köy düğününde
Aksiyon katıyor.
öyle güzel kayıyor ki.
olmaz öyle. Bak bir şey söyleyeyim mi? Köy düğününde öyle yapanı şey yapar yani diskalifiye ederler.
Ne yaparlar? O zaman gideyim köy düğününe ben. Köy düğününde
Diskalifiye ederler yani.
Buyurun.
davul çalıyor. Davulun sesi ne diyor biliyor musunuz? Dünden beri dim, dünden beri dim, dünden beri dim. Kız evinden ziller cevap veriyor.
Çocuklar yok bunlar, hiçbiri yok.
Yani bunu sen bunu fıkra diye anlatıyorsun değil mi?
Bak. Bu.